Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber pekiştirme yedi testinin çözümünü gerçekleştireceğiz. Pekiştirme testi yedinin çözümünde eşeğe bağlı kalıtımla alakalı soruların çözümünü yapacağız. Bundan önce eşeğe bağlı kalıtımın konu anlatımını yaptık. Etkinliklerde yine sorularımızı çözdük. Şimdi ise pekiştirme testleriyle biraz daha sağlamlaştıracağız. Pekiştirme testlerinin çözümü bittikten sonra Çap Biyoloji Soru Bankası ikinci ünite test on ve on birde de yine eşeğe bağlı kalıtımla alakalı soru çözümlerini gerçekleştirebilirsiniz. Dedikten sonra Ee, ilk sorumuzla başlayalım. Hemofili hastalığı bakımından analiz yapılan bir annede aşağıdaki grafik çizilmiştir. Bu durumda ebeveynlerin ilgili karakterler için genotipleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi bakın burada e, hemofili olma veya olmama özelliklerine baktığımızda, kız çocuğuna baktığımızda kız çocuğunun hemofili olmama özelliği yüzde yüzmüş. Yani bu kız çocuğu ya büyük R büyük R ya da büyük R küçük R'dir. Erkek çocuklarına baktığımızda ise hemofili olma özelliklerinden yüzde elli hemofili olma özelliği var, yüzde elli ise hemofili olmama özelliği var. E, burada ben R'lerle gösterdim de hemofiliyi H harfiyle gösterebilirsiniz. Alışkanlıktan dolayı R'lerle gösterdim. Şimdi bu durumda ebeveynlerin biz e, bakacak olursak yapılarına, yani nasıl diye. Şimdi kız çocuklarının yüzde yüz hemofili olmama özelliği gösterildiyse, şimdi o zaman kız çocuklarını tekrar yazalım. yüzde yüz kız çocukları hemofili değil. Erkek çocukları ise yüzde elli hemofili değil. Yani erkek çocuklarından hemofili olanlar varmış. Buradan ben bunu çıkarabiliyorum. Şimdi ayrıca kız çocuklarından yine taşıyıcı özellikte olan da hemofili de vardır. Neden? Çünkü eğer erkek kardeşi hemofili ise kız çocuğunda da bu geni bulunma ihtimali varmış. O yüzden, o yüzden biz burada öncülere baktığımızda anne büyük H küçük H olursa, çaprazladığımızda baba kesinlikle büyük H, yani hemofili olmayacak ki kız çocuklarının olmama olasılığı artabilsin. E, çaprazlamasını yaptığımızda X büyük H, X büyük H bakın bulduk. X büyük H, Y bakın bu da bulduk. X büyük H, X küçük H bakın taşıyıcı kızı da bulduk. Ve hemofili oğlanı da bulduk. Yani erkek çocuğunu. Böylelikle cevabım nedir? E seçeneğidir. Aşağıdaki soy ağacında X'e bağlı resesif bir karakteri fenotipinde gösteren bireyler renkli olarak gö- verilmiştir. Şimdi fenotipinde renkli olarak gösterenlere hemen yazalım. X küçük A Y, X küçük A Y, aynı şekilde X küçük A, X küçük A, X küçük A, Y. Devam edelim. X küçük A, X küçük A, şurada da X küçük A, Y. Bunlar verilmiş. Diyor ki bir ve iki numaralı bireylerin aynı genotipe sahip olma olasılığı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi öncelikle ben neye bakacağım? Şuna bakacağım. Yani bir numara ne olabilir? Şimdi bir numaranın kızında iki tane küçük A varsa birini babasından aldıysa bir numara bir, diğerini annesinden almıştır. Anne taralı olmadığına göre heterozigottur. E buradaki erkek bireye baktığımda zaten bu e, sağlıklıdır. Çünkü taranmamış. E, bu erkek bireye baktığımda ben bu erkek bireyde ne var? E, tabii ki de bu erkek bireyde E, küçük A var. E, annesinden almıştır. Anne taralı olmadığına göre bu şekildedir. E, bu kız çocuğuna bakacak olursam ben bu kız çocuğu X büyük A, X büyük A da olabilir. Neden? Annesinde de büyük A var ve bu kız taralı değil. E, X büyük A, X küçük A da olabilir. Şimdi ihtimallere bakıyoruz. iki numaralı bireyin iki ihtimali var. X büyük A, X büyük A ya da X büyük A, X küçük A. E, bir numaralı bireyin genotipi neydi? X büyük A, X küçük A idi. Kaçtır? bir bölü iki olacaktır. Yani cevabımız B seçeneğidir. Geldim üçüncü soruya. Şimdi öncelikle Punnett karesi tarzı bir çaprazlamamız var. X büyük R, X küçük R, X küçük R, X küçük R yapıyorum. Devam ediyorum. X büyük R, Y, X küçük R, Y çaprazlamayı yaptım. Taşıyıcı anne ve renk körü babanın. Şimdi taşıyıcı anne ile renk körü babayı çaprazladık. Diyor ki A, B, C ve D bireylerinde cinsiyete bakılmaksızın her çocuk yüzde elli renk körü olma şansına mı sahip? Evet. dört tane çocuk var. yüzde yüzlük hesapladığımızda her çocuk yüzde elli renk körü olabilir mi? Evet, olabilir. Normal fenotipteki her kız taşıyıcıdır. Şimdi iki tane kız var. Biri hasta, birisi normal, yani taşıyıcı. E, normal olan da nedir? Taşıyıcı modelindedir, yani daha doğrusu genotipindedir. Bu da doğru. Renk körü olmayan normal fenotipteki erkek çocuklar kesinlikle çekin, çekinik alele sahip olamazlar. Şimdi erkek çocuklar ya sağlıklıdır ya hasta. Hasta olanlar çekinik alele sahipken sağlıklı olanlar, yani renk körü olmayanlar çekinik alele sahip değildir. Bu da doğru. Resesif alelin bulunmadığı kız çocukları doğabilir. Hayır, doğamaz. İki tane kız çocuğu genotipi var. İkisinde de resesif yani çekinik gen bulunuyor arkadaşlar. Dördüncü öncülüm doğru değildir. Cevabım D seçeneğidir. X'e bağlı çekinik bir genle kalıtılan bir hastalıkta taşıyıcı dişi bir kız çocuğa sahipse, şimdi X'e bağlı e, çekinik genle kalıtılan hastalıkta taşıyıcı dişi bir kız çocuğa sahipse, şimdi kız çocuğun genotipi belli. Neymiş kız çocuğu? Taşıyıcı olarak karşımıza çıkacak. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi bu kızın taşıyıcı olabilmesi için öncelikle annesinin ya da babasının birisinin küçük R'ye ya da işte e, büyük R'ye, işte bir tanesinin küçük R'ye sahip olması lazım. Diyor ki verilenlerden hangilerinin babasının hasta olması durumunda gerçekleşmez şimdi. Babası hastaysa bu kız zaten babasından almıştır. Değil mi? Şimdi annesine baktığımızda ise annesi ise taşıyıcıdır. Şimdi çaprazlayalım. Ne gelecektir? X büyük R, X küçük R. X büyük R, Y, X küçük R, X küçük R, X küçük R, Y. Çocukların genotipleri bunlar olur. Bu da bizim taşıyıcı kız çocuğu. Kız çocuğu sağlıklı doğabilir. Evet, taşıyıcı olanları sağlıklı olarak kabul ediyoruz. Yani doğabilir. Kız çocuğu taşıyıcı olabilir. Şimdi baba hasta.
Anne de hasta. Kız çocuğu taşıyıcı olabilir mi? E, taşıyıcı olabilir. Gerçekleşmez arıyoruz bu arada. Sağlıklı doğmaz. Ya taşıyıcı doğar, yanlış söyledim, özür diliyorum. Ya taşıyıcı doğar ya da kız çocukları hasta doğar. O yüzden birincisi gerçekleşmez. Kız taşıyıcı doğabilir mi? Evet doğabilir. Kız hasta doğabilir mi? Evet hasta da doğabilir. Gerçekleşmeyeni sorduğu için cevabımız A seçeneğidir. Tekrardan özür dilerim. Renk körlüğü bakımından doğacak çocukların yarısı hasta, yarısı normal görünüşlü bir ailede. Yarısı hasta, yarısı normal görünüşlü bir ailede. Bizim bilmemiz gereken şey şu olması lazım. Annenin sağlam bir genotipe sahip olması ya da taşıyıcı bir genotipe sahip olması lazım. Şimdi hemen bakıyorum. Ve bütün öncüllerde de hepsi aynı şekilde verilmiş. Diyor ki bakın çaprazlayalım. X büyük R, X büyük R, X büyük R, Y, X büyük R, X küçük R, X küçük R, Y. Doğacak çocuklarının yarısı hasta. Bakıyorum burada sadece bir tanesi hasta gitti. Geldim devam ediyorum. Burada tamamı taşıyıcı çıkacaktır. Bu da gider. Buraya baktığımda X büyük R, X küçük R, X büyük R, Y, X küçük R, X küçük R, X küçük R, Y. Baktığımda evet iki çocuk hasta, iki çocuk sağlam, yani normal görünümlü. Cevabım yalnızca üç, yani C seçeneğidir. X'e bağlı çekinik bir gen ile kalıtılan hemofili hastalığı için açıklamalardan hangileri söylenilebilir? Erkeklerde tek bir kromo, tek bir X kromozomunun bulunması nedeniyle taşıyıcılık söz konusu değildir. Doğru. Erkeklerde taşıyıcılık zaten yoktu. Hasta erkek bireylerin erkek çocuklarına hastalık veya taşıyıcılık riski yoktur. Zaten erkeklerde taşıyıcılık olayı yok. Hastalık riski de yok çünkü bu geni annesinden, yani X'i annesinden alıyor. Kız çocukların tümü taşıyıcı olmaktadır. Evet olabilir çünkü X'e bağlı çekinik taşındığı için doğrudur. Cevabım her üç öncülümde doğru olduğu için E seçeneğidir. Y kromozomuna bağlı çekinik bir genle kalıtılan renk körlüğü hastalığı için hangileri hangisi yanlıştır? Kırmızı yeşil renk körlüğü geni X kromozomunun homolog olmayan bölgelerinde çekinik alelle kalıtılır. Evet, bunu X kromozomu düşünürsek üst tarafta homolog olmayan bölgede taşınır. Doğru. Taşıyıcı dişi bireyler renk körlüğü hastalığını renkleri ayırt etmekte sorun yaşamazlar. Bu da doğru. Çünkü normal taşıyıcılar, yani onlara sağlıksızdırlar e, ibaresini kullanamıyoruz. Renk körlüğü hastalığında dişi bireyin hasta olabilmesi için hem annesinden hem de babasından geni almalıdır. Dişi bireyin hasta olması için genotipinin böyle olması lazım ve bunlardan birinin babadan, bir diğerinin ise anneden gelmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Devam ediyorum sorumla.
Kırmızı yeşil renk körlüğü geni X kromozomunda taşındığı için erkek çocukları kırmızı yeşil renk körlüğü genini annesinden alır. Bu da doğru. X zaten erkeklere annesinden geçecektir. Y ise babadan geçer. Anne kırmızı yeşil renk körü ise, yani anne X küçük R X küçük R ise erkek çocuklarının renk körü olma olasılığı yüzde yüzdür. Yani birdir. Çünkü her türlü küçük R'yi alacaktır. bir bölü iki olamaz. Cevabım nedir? E seçeneğidir. sekizinci sorumla devam ediyorum. X kromozomunda taşınan çekinik gen etkisiyle ortaya çıkan hastalığın kalıtımı verilmiştir. Hemen onun kalıtımını bir yazalım. X küçük A Y. Hemen şuraya da X küçük A Y. Hemen şuraya da X küçük A, X küçük A. Hemen şuraya X küçük A Y yazdık. Bir de burası varmış. X küçük A Y. Şimdi devam ediyorum. Hemen şu siyah kalemi alayım. Şimdi bu üç numara X X'i aldıysa ve bu üç numara erkekse bu X'in küçüğünü annesinden almıştır. E anne taralı olmadığına göre nedir? Anne taşıyıcıdır. Hemen bunu bir yazalım. Annesi X büyük A, X küçük A'dır. dört numaralı bireye baktığımda babasından kesinlikle neyi alacak? X küçük A'yı alacak. Ama taralı olmadığı için de nedir? Annesinden büyük A'yı almıştır ki dört numaralının oğlunda bakın taralı olmadığı için o da annesinden büyük A'yı almıştır. Ve e, bu şekilde bir genotip ortaya çıkacak. üç numaralı bireyin hasta olması bir numaralı bireyin kesinlikle hastalık geni taşıdığını gösterir mi? Gösterir. Eğer göstermeseydi bu nereden almış olacaktı? Yanlış olurdu. dört numaralı birey babasından hastalık genini almıştır. Evet almıştır. Çünkü büyük A annede bulunduğu için e, küçük A nereden gelecek? Otomatikman babadan gelecek. Yani ikinci öncülüm de doğrudur. beş numaralı bireyden. beş numaralı birey nerede? Hemen şurada. Hem altı hem de yedi numaralı bireye hastalık geni geçmiştir. beş numaralı birey erkektir. yedi numaraya evet geçmiştir X'i verdiği için ama altı numara erkek erkeğe X'i veremeyeceği için geçmemiştir. O yüzden üçüncü öncülü almıyorum. Cevap bir ve iki yani C seçeneği. Annesi renk körü olan bir erkekle. Şimdi bu tarz soruları benim size tavsiyem soy ağacı şeklinde yaparsanız işiniz daha kolay olacaktır. Hemen şöyle, bu da bizim erkek çocuk olsun. Bakın şimdi. Şuradan da şöyle çizeyim, devamlı yapacağım. Şimdi bizim erkek çocuğun annesi renk körüymüş. E bu erkek çocuğun babasının benim için renk körülüğü olup olmaması hiç önemli değil. Anne renk körü ise e bizim oğlan da ne oluyor otomatikman? Bizim oğlan da renk körü olmuş oluyor. Bunun da taralı olduğunu düşünelim. Bunu da siyahla yazalım hatta. Bizim oğlan da nedir? Renk körüdür. Onu da yazalım aynı şekilde. X küçük R Y. Sonra diyor ki Bu erkek bir kadınla evleniyor. Bu kadının da annesi taşıyıcı. Erkekle babası sağlam, annesi taşıyıcı. Şimdi bir kadınla evleniyor. Bu kadının ebeveynlerine bakıyoruz. Bu kadının ebeveynlerine biz baktığımızda annesi taşıyıcı, yani X büyük R, X küçük R, babası ise sağlam bir e, birisiyle evleniyor. Şimdi daha sonra evliliğinden doğacak, bu ikisinin evliliğinden doğacak olan çocuk. Hangi çocuk? Bir erkek çocuk doğacak ve bu erkek çocuk da renk körü olacak. Bizim öncelikle buradaki, yani bizim er-, erkeğin evlendiği kadının cinsiyet, yani e, genotipini bilmemiz lazım. Cinsiyeti dediğimiz genotipini. Şimdi burası renk körüyse o zaman buradan ne olacak? Bir kere babasından zaten sağlam geni alır. O zaman annesinden taşıyıcı geni almıştı. Şimdi geldik bizimkilerin çaprazlamasını yapmaya. Çaprazlamasını yaptığımızda X büyük R, X küçük R, X büyük R, Y. Devam ediyorum. X küçük R, X küçük R, X küçük R, Y. Çaprazlamayı da yaptık. Diyor ki birinci çocukları erkek, renk körü erkek doğabilir mi? Doğmuş. İkinci çocukların taşıyıcı olma ihtimali. Şimdi ikinci çocukların taşıyıcı olma ihtimali nedir? E, dört çocuk var. dört çocuğun içerisinden taşıyıcı gelme ihtimali bir bölü dörttür. Yani D seçeneğidir. Yukarıdaki soy ağacında renk körlüğü geninin kalıtımı gösterilmektedir. Hemen yazalım. X küçük R, Y. Şuraya da X küçük R, X küçük R. Hemen şuraya X küçük R, Y yazdık. Devam. Diyor ki bize soy ağacındaki bireyleri yerleştiriniz. Şimdi bu erkek çocuk X'ini annesinden aldığına göre o zaman bu annesi bir kere heterozigottur. Bu net. Şimdi bu kadın üç numaralı kızına neyi verecek? üç numaralı kızına küçük R'yi verecek. E baba nedir? üç numaralı bireyin babası. Sağlam. O zaman bu şekildedir. Aynı şekilde buraya baktığımda burası da yine X büyük R, X küçük R'dir. bir numaraya bakacak olursam ben bir numaranın kız kardeşine bakıyorum şu. E bir numara kız kardeşi küçük R'nin birisini babasından aldığına göre diğerini kimden aldı? E annesinden aldı. E bir numaralı bireyin annesi taşıyıcıysa o zaman bir numaralı birey taralı olmadığına göre nedir? Sağlamdır. Bir numaralı birey X genini babasından alamaz. Evet alamaz çünkü bir numaralı birey erkek birey. Erkek birey de e, X'ini annesinden alır. Bu doğru. üç numaralı birey bu özellik bakımından taşıyıcıdır. Evet, üç numaralı birey anne babasından sağlam geni, annesinden ise renk körlüğü genini almıştır. Yani üçüncü öncülümde doğrudur. iki numaralı bireyin genotipi X büyük R, X küçük R'dir. Evet, iki numaralı bireye bakıyorum. X büyük R, X küçük R'dir gayet de. Peki ben bunu neye dayanarak söylüyorum? Çünkü iki numaralı bireye ben baktığım zaman e, oğlunda iki numaralı bireyin hastalık geni bulunuyor ama kendisi taralı değil. O yüzden heterozigottur. Yani üçüncü öncülümde doğrudur. Cevabım E seçeneğidir.
on birinci soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki soy ağacındaki bireyler hemofiliymiş. Hemen yazalım. X küçük H Y. Farkındaysanız dönüp dolaşıp aynı şeylere bakıyoruz. X küçük H Y. Geldim şuraya. Şurası da X küçük H Y. Buna göre diyor yargılardan hangilerinin doğruluğu kesindir. Bakıyorum şimdi. A bireyi bu özelliği taşımaz. Şimdi A bireyine bakıyorum ben. Şimdi A bireyi oğluna küçük H'yi vermiş, kendi taralı değil. A bireyi şu şekildedir. Aynı zamanda B bireyine bakacak olursam babasından kesinlikle bu geni B bireyi net bir şekilde alır. Ama taralı olmadığı için annesinden bunu almıştır. C numaralı bireye baktığım zaman oğluna küçük H'yi vermiş. E kendi taralı değil, o zaman şu şekildedir. A bireyi bu özelliğe ait geni taşımaz. Vallahi A bireyi bu özelliğe ait geni paşa paşa taşır. Çünkü nereye vermiştir? Oğluna vermiştir. Bir yanlış. B bireyi bu özellik bakımından taşıyıcı ise ki taşıyıcı, doğacak tüm çocukları hemofili hastası olur. Olamaz. Neden? Taşıyıcı ise zaten büyük H'si var. E, kızlarına büyük H'yi verdiği zaman kızlar hemofili olamaz baba hasta olsa bile. O yüzden nedir? Tüm çocuklar hemofili olamaz. C bireyi bu özellikle ilgili geni oğluna aktarmıştır. Net olan kısım gerçekten de burasıdır. C bireyi oğluna X'i aktarmıştır. Yani üçüncü öncül doğrudur. Cevabım ise A seçeneğidir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, pekiştirme testi sekizin çözümlerini gerçekleştireceğiz bir sonraki kısımda. Hoşça kalın, çapla kalın.